Evet dostlarım, bugün de sizlerle beraberim. Muazzam bir video çıkacağını düşünüyorum.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bot lane'imiz gayet sağlam. Ben de karşımda Pantheon vardı ve Poppy aldım.
Sizi gidi sinsiler. Bana kül yutturamaz.
Totemi bir tık erken atsa orada çakacaktım duvara. Geçen gün Challenger ikincisinin maçını analiz etmiştik. Olabildiğince early rünler giriyorduk.
Bir dakika. Ne alacaktım ben?
Kızart, canı yüksekken fazla vurduran ve normal bildiğimiz hortlağın pençesi.
Minyonlar harekete geçti.
Aynı şekilde girdik abi. Ignite girdik. Karşımızda Pantheon var. İlk skill'in E açılmış olması bir tık sıkıntı.
Ne kadar
Early'de bu adam bizi darlamaya çalışırsa, bu arada early rune girdik yani. Çok büyük bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Bu kadar yaklaşırsa bir tık vururum. Ya minyonlarından hasar yemeyeceğim için E'yi de hasar odaklı vurabildim orada.
Çatır! Koruyucu.
Bir iki level olsam rahatlayacağım. Bu arada adam yani Doran'ın kalkanı ya da Doran'ın kılıcı başlamamış. Bu bizim avantajımız. Biz yavaş yavaş canı dolduracağız.
Çekiç taşımaz. Umarım çizilmemiştir.
Ya adamın can dolduracak bir materyali yok. Sıçra. Ah! Q sıçra yapmamız gerekiyordu. Q sıçra. Neyse, NT.
Ben de.
Kaçırdık adamı. Burayı ittirelim. Ondan sonra geri gelelim. Adamdan farmda öne geçtik en azından.
Sinler diye. Kalkanımla tanış.
Pantheon normalde ezer geçer bir karakter ama ya bu eleman oynamayı tam kestiremiyor.
Çizilmemiştir.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Çok minyon var ya. Orada kalkana zorlayamam.
Başlamak bitirmenin yarısıdır. Ben de.
Kanka çok minyon var. Kestik bunu. Önüne geçeceğim. Önüne geçeceğim. Hop.
Geri dur.
Vallahi güzel. Tam hızı al. Ananı satayım. Yetmedi. NT. Ignite'ını aldık. Anasını satayım ya. 2 oldu. 2.
Kusura bakma.
Şimdi hareket hızı önemli. Adam hatta en başta ilk kill'le beraber çizmeye almıştı. Biz geciktirdik. Öl artık.
Kalkanımla tanış. Ben de.
Öl artık. Oh. Ne diyordum ben?
Beni itmeye çalışıyorlar ama ağırlık merkezimde olduğundan işleri zor.
Biz çizmeyi geciktirdik. Önce çizmeyi çıkacağız. Sonra kararmayı çıkacağız. Ardından Tanrıçanın gözyaşını tamamladığımız için son kışı
Olmaz.
anasını satayım.
Umarım çizilmemiştir.
Enti kill vermedik en azından. Son kışı tamamlayacağız. Sınırsız kalkan Poppy. Hedef bu.
Çok yakıştı.
Abi çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Dur bakalım.
Anasını satayım. Kalkan, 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 kalkan. Kardeş. Aha! Enayi! <laughs> Dur bakalım bu da bir enayilik yapar mı? O Q bekletecek uzaktan.
Umarım çizilmemiştir.
Şuradan kalkanımızı alalım. Aga! Hadi lan. Zorlasam belki alırdım da riske atmak istemedim şimdi.
Koruyucum.
Aga. Çok tatlı duruyor da hataya gerek yok. Hataya gerek yok. Hataya gerek yok.
Buralarda kahraman gören oldu mu?
Adam base'de oynayacak anasını satayım. Bari plate alalım.
Koruyucum.
Anasını satayım. Kulenin altına ben girdim. Aha. Aha.
Otur. Dövüşe devam.
Aga ya biz çok kanseriz. Ya bu adamlar harbi enayi. <laughs> Çıldırırsın. Bak birazdan o ulti atacak. Ben yemiş yemeye gitsem. Beni kovalarsa keserim bir daha.
Umarım çizilmemiştir.
Bak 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 bak. Hissediyorum. Hadi abi. Aha geldi bak. Hadi be. Takip etme daha. Nesini satayım.
Koruyucum.
Takip etse bir daha kesecektim ha onu.
Ha olmaz.
Aga kararma Poppy ciddi manada kuvvetli oluyormuş bu arada.
Kalkanımla tanış. Ha?
Uç pikselden.
Ben de.
Hadi abicim be. Çıldırırsın vallahi çıldırırsın.
Umarım çizilmemiştir.
Bak bu adam 3 oldu. 3 tur böyle dip canına kaçıyor.
Bir rakip katledildi.
İlk kuleyi aldık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel, bununla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kapattık mı orayı? Aha. Önce Corki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha.
Bir rakip katledildi.
Anasını satayım ya. LB skill'leri o kadar boşa attı ki. Skill'i kalmadı adamın orada.
Durdurulamıyor.
Onu keser herhalde.
Haykıracağım.
Hadi la yaparsın la. Aslanım benim. Bizim takım da çok önde. Aha.
Bırakma.
Şurada bir 3 vs 1 isterdim ama yapacak kadar kuvvetli değiliz hala.
Bugün olmaz.
Öleceğim hatta.
Aman dikkat. Fena acıtır.
Güzel, güzel, güzel. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Yapacak bir şey yok. Bu arada sıçrası olmasa o Jinx ölüydü abi. Garanti ölüydü. Gelin yoldan bir bela geliyor. Vın. Aga be, duvara girmedi. Duvara girse free kill. Öldün mü abicim?
Bir rakibi katletti.
Öldün. W atmasa belki ölmezdi. Abi şu an çok tatlı, çok tatlı ya. Çekilin yoldan bir bela geliyor. O nasıl duvara girmedi? Hakem Bey şike var. Ih.
2'de 2.
Ih. Ih.
Bir rakibi katletti.
Tek attım. Tek attım. Aha. Enayi ultisi. <coughs> Pardon.
Bırak sen
<laughs> Bari şuradan çelik yürek yükü alalım.
Leona da çelik yürek yükünü aldı. <laughs> Çok iyi oyun ya. Bunların bu build'i bu arada işe yarıyormuş. Harbi harbi yani Challenger'ların bir bildiği varmış bu build konusunda. Aga karşı oyun şansı hiç yok. Şuna bak. Kulenin altından çıktım, hasar yemedim. Anasını satayım.
Kalkanımla tanış.
Ahaha! Çıldırırsın.
Umarım çizilmemiş.
Ya tanklı kalkandan alıyorsun. Mantıklı hareket. Adamların dediğin gibi bir bildiği varmış. Ya şike var, şike var. Duvara nasıl girmedi o? Vallahi şike var. Bizim Leona'yı kurtarmamız lazım.
Amma da güç ha.
Aga be, o W'yi yemese ölmez la. Ben olsam vallahi yemezdim o W'yi. Vallahi yemezdim, billahi yemezdim. Bu kadar önde olmasak troll bu arada şu hareket var ya. Vallahi troll, billahi troll.
Umarım çizilmemiştir.
<laughs> 10 adım ötemizde Kayn var. Biz ne yapıyoruz abi? Baron alıyoruz.
Aramaya devam.
Ne kadar böyle uyuz piç karakter varsa almışız. Shaco, Leblebi, Poppy. Ya şimdi Kayn tanklara karşı güçlü eyvallah. Ama biz tanklığımızı kalkandan alıyoruz. Öyle bir sorun var. Biz candan alsak mesela tanklığımızı, o Kayn bize deli gibi hasar vurur. Deli gibi. Ama bak canım full.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Korkmuyorum abi. Gir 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 gir.
Koruyucu.
Yanaş abici. Çok boşluk var ya. Boşluk olmasa girerdim ona.
Çekiç dediğin büyük olur.
Aga diğer yerleri açmışız. Şurayı bir zorlasak. Okeyiz ya. Baronumuz da var hani. Canlı yediklerim.
Ben de.
Bu Brand bana çok vurur şu an.
Vur bakalım.
Kuleyi almadan oraya girmememiz gerekiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Umarım çizilmemiştir.
Tertemiz.
Koruyucu.
GG.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Buradan mana bize verebilecek bir donmuş yürek daha çıkarız ya. Donmuş yürekten sonra hem can değerimiz de artacak son kıştan dolayı. Gidip bitirmek kaldı. Başka bir şey kalmadı şu oyun.
Demirden korksam
Son zamandır bu kadar çok eğlendiğim bir maça girmemiştim.
Takımın bir inhibitörü havaya
Yani bayağı zaman oldu bu kadar eğlenmediğim bir maça girelim. Bu arada onu yakalarım ben. Her türlü yakalarım. Sadece hissettirmek hoşuma gidiyor.
Takımın bir kuleyi
<laughs> Bak.
Bir rakip katledildi.
Böyle hani eski filmlerde sevgililer birbirine bir oradayım bir orada yapar ya işte. <laughs> Çıldırırsın.
demiş.
GG. Aha. Bitmedi mi lan oyun? Gidip itliğine son vuruş yapacağım. Başında da bekleyeceğim base'in. Kop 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 kop. <laughs> GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum abi. Cansınız. Vallahi cansınız.